Paylaşımlarda bugün geldi arkadaşlar. Yalı Çapkını çekimleri sahilde başladı ve tabii ki aldığımız bilgilerden de bildiğiniz üzere Seyran ve Ferit ayrı ayrı hayatlarda çekilecekler. Bunun için de bugünkü çekimde sadece Seyran vardı arkadaşlar. İşte sizler için yeni sezonun ilk görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.